Işığı uzaklaştırdım.
Ama
Yaklaştırdıkça büyüyor. Plastik var. Bu plastik çok ince bir plastik. Bakın. Eğilebiliyor, bükülebiliyor, dans edebiliyor.
ben de ışıklı şey.
Bunun içinden ışık geçer mi?
Geçer.
Geçer mi?
Geçer.
Geçer. Deneyelim. Işığı kapatalım.
Geçer.
Geçiyor değil mi? Bakın suratlarınızda bir ifade var. Bunun içinden geçiyor. Şimdi bir tane daha plastiğimiz var. Bu plastik biraz daha kalın. Ses çıkıyor. Ama size baktığım zaman sizi görebiliyorum. Işık geçer mi içinden?
Geçer.
Bakın.
Geçer. Geçer. Ay dakikaları
Geçti. Şimdi bir tane plastiğimiz daha var. Koyu renkli. Bunun içinden geçer mi?
Hayır. Hayır.
Geçmeyebilir mi bakalım?
Geçer.
Aa!
Pembe geçer.
Ve geçti. Peki. Sizce şu morun içinden ışık geçer mi?
Evet, mor ışık.
Evet.
Geçer.
Mor ışık. Bakın ışığı görebiliyor musunuz?
Geçer.
Morlaştı.
Evet.
Işığı gördünüz mü?
Böyle ışık.
Peki bu ağaçtan ışık geçmezse ne oluşuyordu?
Ağaç oluşuyor. Ağaç.
Gölge oluşuyordu. Değil mi? Ağaçtan gölge geçiyor mu?
Geçer.
Peki bu ağaçtan ışık geçiyor mu?
Geçmez.
Geçmiyor. Geçmediği için gölgesi oluştu. Peki bu dağdan ışık geçiyor mu?
Hayır.
Evet, geçmiyor.
Hayır.
Geçmediği için gölgesi oluşuyor. Peki bu ev ışık geçiyor mu?
Hayır. Hayır. Hayır.
Geçmiyor çünkü geçmediği için de gölgesi oluşuyor. Şimdi ellerinize süzgeci vereceğim. Bakın süzgecin
Benim
içerisinde delikler var. Görebiliyor musunuz?
Ne kadar tatlı.
Işığın geçmediği yerlerde gölgeler oluştu.
Ne kadar tatlı. Eğitmedi.
Işığın geçtiği yerlerde
Arkadaş. Gözümü kapat.
ışıkları görebiliyorsunuz.
Aa, sanki hapishane.
Hepinizin eline verelim.
Ben geldim. İçinden geçiyor.
Senin var süzgecin. Sana süzgeç verelim. Sana süzgeç verelim. Kimin yok burada bakalım. Başka var mı? Bu senin olsun. Vermediğim var mı? Var mı?
Annem sadece süzgeç.